Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yemin yeni bölümde neler olacak? Hepsi ve daha fazlası analiz videomuzda. Analizimize geçmeden önce Emir Ahmet'in gerçek yüzünü görüp Gülperi'nin masum olduğunu öğrensin, Kadriye Hala Gülperi'yi desteklesin diyenler videomuzu beğensin, kanalımıza abone olsun, senaristimize sayımızı gösterelim. Dizimizin yeni bölümünde Emir Ahmet'in yaptıklarını öğrendi. Şimdi de Kadriye Hala Emir'le Gülperi'nin boşanmasını istiyor. Hakim Emir'e zaten 3 aydan önce boşanamazsınız demişti. Kadriye Hala bu zaman zarfında Gülperi ve Emir'in mutlu olduğunu düşünüp kararından vazgeçecektir. Öte yandan Kemal Narin çok hasta olduğu için gizlice Narin'i görmeye geldi. Narin Kemal'i görünce çok özlediğini söyledi. Narin Kemal'e mezarına gittiğini ve mezarına zarar verildiğinden bahsedecek. Kemal Narin'i öpecek, sarı bir papatya bırakacak. Kemal Meltem'in mezarlıktan örnek aldığını ve araştırma yaptığını anladı. Yani Narin istemeden de olsa yardım etti. Kemal Meltem'in yanında olan adamını arayacak, Meltem'in planını anlatacak. Kemal Meltem için yeni bir plan kuracak. Meltem'in yaptığı tüm kötülükler ortaya çıksın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Narin Kemal'in yaşadığını papatyalarla anlayacak. Peki sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz, bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.